Annemin tarifi olan kabak reçelimi sizler için hazırladım. Bakar mısınız arkadaşlar? Küp şeklinde lokum gibi o kadar nefis oluyor ki bu güzel tarifimi sizlere öneriyorum. Gerçekten arkadaşlar, gerçekten bu tarifimi deneyiniz. Lütfen yorumlarınızı yazınız. Güzel tarifimi sizlere öneriyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diliyorum. Lütfen Servin'in Mutfağı'nı desteklemeyi unutmayınız. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Şimdi arkadaşlar tadım zamanı. Şöyle bakınız. Alıyorum. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Şu güzel lokumu. Şimdi arkadaşlar ben size elimle göstereceğim. Kaşıkla gösteremiyorum. Şu şekilde size alıyorum. Bakınız. Bu bir lokum. Kendim yiyeceğim için artık kusura bakmayın elimle tutuyorum. Bakın kesinlikle dağılma var mı? Yok. Şöyle gösteriyorum. Dağılma var mı? Yok. Çünkü ocakta çok az pişirdim ve fırında pişirdim arkadaşlar ben bunu. O yüzden üst dokusu sertleşti fakat iç dokusunu şimdi size göstereceğim. Şöyle kesiyoruz. Tekrar iç dokusunu gösteriyorum. Bakın hiç parçalanma var mı? Yok. Ki kabak o kadar kolay e, parçalanan bir e, sebzedir ki. Şöyle alıyorum. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar bu lokumu lütfen sizlere öneriyorum. Şahane kahvaltılık bal kabağından reçelimiz oldu. Buyurun afiyet olsun.